Bugün diyabetik retinopati nedir? Bunun hakkında konuşacağız. Diyabetik retinopati şekerin gözümüzü etkilemesidir. Şeker hastalığı bir küçük damar hastalığıdır. Vücudumuzdaki bütün küçük damarları etkilemektedir. Bunların başında da gözümüz, böbreklerimiz ve sinirlerimizi besleyen küçük damarlar gelmektedir. Diyabetik retinopati, retina dediğimiz dokudaki damarları etkilemektedir ve bu damarlarda küçük tıkanıklıklara veya bu damarlardan sızıntıya yol açmaktadır. Ve bu sızıntıya yol açmaların sonucunda da sarı nokta bölgesi dediğimiz bölgede ödeme yol açmaktadır. Ve sarı nokta bölgesi hücrelerden en zengin olan bölge olduğu için görmemiz düşmektedir. Aynı zamanda burada gördüğünüz gibi bir şeker hastalığına bağlı hastanın retina hastasını görmektesiniz. Burada küçük kanamalarını, eksudalarını, yani bu küçük sarı lezyonlardan sızıntıları ve aynı zamanda geniş bir zar oluşumunu da görmektesiniz.